Bugün Kadriye? Alışverişe mi? Evde oturalım işte. Çocukların bir sürü şeyi bitti. Daha say say bitmez. Hakikaten. Bizim de kolamız bitti, limonata bitti. Daha say say bitmez. Neyse saymayayım şimdi. Hadi markete gidelim. Hadi bıcırığa binelim de. Ha, vay, burada bir sürü şey var. Aa, şekerler var. Alalım mı? Siz şeker bayramında şeker yediniz mi? Ama uzun süredir yemediler şeker bayramından sonra. Hiç yemediler Remzi. Alalım, haklı çocuklar. Tamam, onları alalım. Aa, burada kolalı bir şeker var. Bunu da kendime alayım. Ben de istiyorum. Bana ne, bana ne. Al sen de Necati o zaman. Şakir sen de şunu al. Evet, sen de şunu al Kadriye. Sen de şunu al Canan. O zaman daha ne var? Aa, pasta var Remzi. Pasta alalım. Tamam, pastayı da aldık. Patatesler var. Patatesleri de alalım. O mantı, balık, işte makarna, ketçap, mayonez, kola, işte öyle. Burada da meyve suyu var. Çocuklarım bitmişti. Daha çok var. Of, çok güzel. Süt de bitmişti. Süt de alalım. Zaten markete aldık Kadriye. Bu kadar yetmez mi? Yetmez Remzi, yetmez. Daha çok vardı. Tamam. Alalım o zaman bunları. Kasiyer bey, bunlar kaç lira? Toplam. Bunlar bunu söylemek istemezdim ama. Ne çabuk söyle. 300 lira diyebiliriz. Ne? Daha evin kirasını ödemedim. Ama yapacak bir şey yok beyefendi. Bunlar o kadar pahalı ki. O zaman tamam ya. Neyse neyse tamam. Alalım ya. Bir şey olmaz. Hadi alalım.